Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben çok çok iyiyim sizlerle. Sizler de iyisinizdir inşallah. Kusura bakmayın, bazı işlerim ve sağlık problemleri yüzünden aksamalı çekiyorum. Biraz daha böyle e, aksamalı gidecek. Ondan sonra inşallah e, bir aksilik olmadıktan sonra düzenli videolar çekerek e, sizlerle olacağım. Kusura bakmayın. Çok teşekkür ediyorum anlayışınız için, ilgi alakanız için ve benle olduğunuz için. İyi ki varsınız hepiniz. Ee, çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Tekrar tekrar özür diliyorum istemeyerek çekemediğim için. Bugün kurabiye yapacağız. Çok güzel kurabiyelerimizin çeşitlerinden bir tanesi tahinli kurabiye yapacağız. Kolay, basit, çay demlenene kadar beş dakikada çabuk yapabileceğimiz kurabiyelerden bir tanesi. Bir, e, iki yüz elli gram margarin, tereyağı nasıl tercih ederseniz ve de üç yemek kaşığı pudra şekeri, yumuşak olacak bir hamur olacak ve bir bardak tepeleme olacak koyduğum. Şu anda tepeleme pudra şekeri koydum. iki tane vanilya ve iki tane kabartma tozu koyacağım. bir su bardağı tahin koyacağım. Benim bu tahinim kavrulmuş tahin. Ee, diğer normal tahinle de olur ama kavrulmuş tahinle daha da lezzetli olur. bir su bardağı tahin. Yumuşak bir hamur olana kadar unumuzu koymaya devam edeceğiz ve yumuşaklığını göstereceğim. İlk önce un koyuyorum biraz. Bunu yoğuracağım. Ondan sonra da diğer malzemelerini katacağım. Dediğim gibi yumuşak bir hamur olana kadar yoğurmaya devam edin. Yavaş yavaş koyarsanız iyi olur. Ben biraz koydum. Şimdi bir tane, bir iki tane vanilya koydum. İki tane kabartma tozu koyuyorum. Bunları biraz yoğurup ondan sonra tahinini koyacağım. Ağızda dağılan çok güzel bir kurabiye olacak. Ve de tezgahın üzerinde, yani masanın üzerinde yoğurmaya devam edeceğim. Biraz yoğurayım. Ondan sonra tahinli koyacağım. O da yumuşaklığın odada olacak. Ee, kullandığımız yağımız. O da sıcaklığında iyice yumuşamış olacak ki yoğururken rahat ve kolay olsun. Ben biraz burada yoğurup toparladıktan sonra masanın üzerinde tekrar toparlamasını yapacağım. Dediğim gibi tahminen biraz un koydum. Biraz böyle yağ ile yoğurayım. Ona göre yumuşaklığını ayarlayacağım. Toparlanacak. Bir tatlı kaşığı da tuz koyuyorum içine. Yoğurmaya devam ediyorum. Tahinimizi bir su bardağı koyuyorum. İçindekini de alacağım. Şöyle bir elimi toparlayayım. Şöyle elimi biraz toparlayıp bardağın içine şöyle tahinini alacağım. Evet, tahinini koydum. Un koymaya devam edeceğim. Dediğim gibi toparlanana kadar olacak. Şöyle biraz bir yoğurayım. Tekrar ona göre koyacağım. Çok lezzetli ve aromalı oluyor. Denemenizi, yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden ellerinize sağlık diyorum. Evet arkadaşlar, yumuşak bir hamur oldu. Bunu açacağım. Kalp şeklinde yapacağım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Misler gibi de koktu burada daha pişmeden. Yapıp deneyenlere afiyet olsun. Ben çok çok seviyorum sizlerle olmayı. İnşallah güzel bir aile olarak devam edeceğiz. Şimdi bunu açacağım. İkiye de bölebilirim şöyle. Tekrar diğer parçasında ister şimdi açın, ister sonra, yani ne kadar yapmak isterseniz yaparsınız. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Şekilli de yapabilirsiniz. Tercih sizin. Şöyle ya altına un serpeceğim ki yapışmasın.
Üstüne de biraz un serpeceğim. Açınca yapışmasın. Güzel bir renkte oldu. Şimdi böyle olabilir. Bir şey olmaz. Düzelecek şimdi. Merak etmeyin. Yavaş yavaş açıyoruz. Tahinden dolayı böyle oluyor. Bir şey yok. Olduğu yerde açıp kalıp haline getireceğiz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Dediğim gibi şekilde de tercih sizin. Evet, böyle kalıplar çıkaracağız. Böyle kalıplarımızı yapacağız. Yaptıktan sonra görüşürüz tepsiye yerleştirince. Evet arkadaşlar, yaptık. Ben kalpli şekilde yaptım. Siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bunu ee, çok pişmeyecek. Böyle altı biraz pişene kadar bakacaksınız. Ondan sonra çok e, pişmeden, kızarmadan alacaksınız. Altı pişmişse üstü tamamdır yani. O soğuduktan sonra da içini alıp tamam oluyor. Ee, piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz oldu. Çok da güzel oldu. Bir tane <laughs> bakarken kazara dağıldı. Olabilir. Bir şey olmaz. Şimdi bunları servise alıyoruz. Çok güzel oldu. Şekilleri falan. Harika oldu. Yiyip deneyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Böyle demin elim çarptı. Kazara bakarken olabilir. Böyle üzerine de pudra şekeri ekeceğim. İsterseniz aralarına da ekebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Aralarına da olur.
Üstüne de sadece olur. Tercih sizin. Nasıl serviste yapacağınıza göre sunumu ona göre yaparsınız. Kat kat koyuyorum. Çok da güzel oldu. Çok lezzetli. Böyle güzel kapaklı bir şeylere koyarsanız da bunların tuzlu tatlı kurabiye bunların bir ay gider yani. Rahat edersiniz. Verdiğim tarif bayağı biraz oluyor. Üzerine şimdi pudra şekeri de ekleyeceğim. Şöyle bir iki tane daha koyayım. Özellikle böyle koydum. Evet arkadaşlar, pudra şekerini ekliyorum. Dediğim gibi isterseniz aralarını da ekebilirsiniz. Evet, oldu. Yiyip deneyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olalım. Beğenelim, bildirim zilini açalım. Tümü var. Butonuna basarsanız buradan da size yapacağım, e, yaptığım videolar, yaptığım sunumlar, tarifler gelecek size. Yeni yiyip deneyenlere ellerine sağlık şimdiden yapanlara. Diğer videolarda görüşürüz. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki benim kanalımdasınız ve biz bendesiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşürüz.